Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu akşam <clears throat> İman Küfür Muvazene adlı kitaba Kastamonu hayatındayken Bediüzzaman'ın bin dokuz yüz kırk üç kırk dört tarihinde Denizli'de yapmış olduğu bir dersini koymuş, buraya almış. Hem de on birinci şua olan Meyve Risalesi'nin hatimesi olarak, sonu olarak bu dersi yazmış. İki tane haşiye dipnot olarak yazılan bu dersin birincisi. Bundan on iki sene evvel işittim ki en dehşetli ve muannit bir zındık, dinsiz, Kur'an'a karşı suikastını tercümesiyle yapmaya başlamış. Ve demiş ki o tercümeyi yaptıran, talimat veren şahıs şunu demiş: Kur'an tercüme edilsin, ta ne mal olduğu bilinsin. Maksadı belli yani. Kur'an'ı suikast yapmak istiyor. Yani lüzumsuz tekraratı, Kur'an'daki tekrarlanan ayetleri herkes görsün ve tercümesi onun yerinde okunsun diye dehşetli bir plan çevirmiş. Yani örnek olarak Bediüzzaman'ın vermiş olduğu Rahman suresinde bir ayet var. Cenab-ı Hak her nimetini hatırlattığında şu ayeti tekrarlıyor. Febi eyyi âlâi rabbikümâ tükezziban. Yani Rabbinizin nimetlerinden hangi birisini yalanlayabilirsiniz anlamına gelen bu ayeti Rahman suresinde Cenab-ı Hak her nimetin arkasında tekrarlayarak otuz bir defa inzal etmiş. Bu tekrarları görsün tercümesini okuyanlar diyor. Ya da Sure-i Mürselat'ta Veylün yevme idin lil mükezzibin ayet kelimesi on defa tekrarlanmış. Yani Arapçasını okuyanlar bu tekrarı fark edemiyor. Biz Türkçe'ye tercüme edelim. Bu lüzumsuz tekrarları millet görsün de kutsal sandığı kitabın ne olduğunu anlasın diye bir suikast planı için talimat vermiş, tercüme yapın diye.
Şimdi Bediüzzaman dersine devam ediyor. Fakat Risale-i Nur'un cerhedilmez, çürütülemez hüccetleri, delilleri kati ispat etmiş ki Kur'an'ın hakiki tercümesi kabil değil. Yani Kur'an yerine geçecek bir tercüme olmaz. Bu mümkün değil. Ve lisan-ı nahvi olan lisan-ı Arabi, Arapça dili yerinde Kur'an'ın meziyetlerini ve nüktelerini başka lisan muhafaza edemez. Özellikle Kur'an'ın ayetleri bir insan sözü değil ki tercüme ederek onun yerine okunsun. Doğrudan doğruya Allah'ın kelamı. Allah'ın kelamını sen tercüme diye Türkçeleştirip hadi bakayım bunu ibadet dili yapalım. Camilerde Kur'an yerine tercümesi okunsun, şarkı söyler gibi makamlı bir şekilde. Suikast planı buymuş aslında. Devam ediyor üstadımız ve her bir harfi on adetten bine kadar sevap veren, sevap veren kelimat-ı Kur'aniyenin mucizane, mucize ve cemiyetli tabirlerinin yerini beşerin, herhangi bir insanın adi ve cüz'i tercümeleri tutamaz. Onun yerinde camilerde okunmaz diye Risale-i Nur her tarafta intişarıyla, yayılmasıyla o dehşetli planı akim, yani neticesiz bıraktı. Yani Kur'an-ı Kerim'in aslını Allah kelamı olarak orijinalini okuduğunuz zaman normal zamanlarda her bir harfine Allah bire on kat sevap veriyor. Recep ayı geldiğinde yüz kat sevap veriyor. Şaban-ı Muazzam'a geldiğinde üç yüz kat sevap veriyor. Ramazan ayı geldiğinde bin kat sevap veriyor. Cuma gecelerinde daha fazla veriyor. Berat gecesinde yirmi bin kat, Kadir gecesinde otuz bin kat sevap veriyor. E sen Türkçe tercümesini okuduğun zaman bu sevapların hiçbirisini alamıyorsun. Sadece tercümeyi okuyorsun, o kadar. Sevabı yok onun. Diye Bediüzzaman Hazretleri'nin yapmış olduğu bu izahatlar o suikastı neticesiz bırakmış. Devam edelim. Fakat o zındıktan, o dinsizden ders alan münafıklar yine şeytan hesabına Kur'an güneşini üflemekle söndürmeye aptal çocuklar gibi ahmakane ve divanecesine çalışmaları sebebiyle bana gayet sıkı ve sıkıcı ve sıkıntılı bir halette bu onuncu mesele yazdırıldı tahmin ediyorum. Başkalar ile görüşemediğim için hakikati hali bilemiyorum. Yani Meyve Risalesi'nin onuncu meselesi Kur'an'da geçen tekrarların başlı başına bir mucize olduğunun ispat edildiği bir bölümdür. O onuncu mesele yazıldıktan sonra zaten bütün bu suikast planları sıfırı tüketmiş. Kur'an, yani Kur'an-ı Kerim'in tercümesi Kur'an yerinde camilerde okunsun, ibadet dili de Türkçe olsun meselesi neticesiz kalmış. Suikast suya düşmüş yani. Burası böyle. İkinci haşiye, Denizli hapsinden tahliyemizden sonra meşhur şehir otelinin yüksek katında oturmuştum. Karşımda güzel bahçelerde kesretli bol miktarda kavak ağaçları birer halkayı zikir tarzında gayet latif, tatlı bir surette hem kendileri hem dalları hem yaprakları havanın dokunmasıyla, yani rüzgarın esmesiyle cazibekarane ve cazibedarane hareketle raksları, o yaprakların oynaşması, kardeşlerimin müfarakatlarından, ayrılıklarından ve yalnız kaldığımdan hüzünlü ve gamlı kalbime ilişti. Denizli hapishanesinden dokuz ay sonra çıkıp beraatle tahliye olduktan sonra Bediüzzaman iki ay kadar Denizli'nin merkezinde bulunan şehir otelinde kalmış. O otelin penceresinden gözüken bahçesindeki kavak ağaçlarının o nazlı nazlı sallanmaları, rüzgarın esmesiyle kıpırdamaları, e bir de kardeşlerinden ayrı düşünce hüzünlü ve gamlı kalbine iliştiğini ifade ediyor. Birden güz ve kış mevsimi hatıra geldi ve bana bir gaflet bastı. Ben o kemal-i neşe ile cilvelenen o nazenin kavaklara ve zihayatlara, hayat sahiplerine o kadar acıdım ki gözlerim yaş ile doldu. Kainatın süslü perdesi altındaki ademleri, firakları, yokluk ve ayrılıkları ihtar ve ihsası hissettirmesiyle kainat dolusu firakların, ayrılıkların, zevallerin hüzünleri başıma toplandı.
Yani böyle bir kalbe kasvet veren, sıkıntı veren bir hal Cenab-ı Hak yaşatıyor kendisine. Birden Hakikat-ı Muhammediye'nin Aleyhisselatü Vesselam getirdiği nur, iman nuru, İslam, Kur'an nuru imdadı, imdadı yetişti. O hadsiz hüzünleri ve gamları sürurlara, sevinçlere çevirdi. Hatta o nurun herkes ve her ehli iman gibi benim hakkımda milyon feyzinden yalnız o vakitte o vaziyeti temas eden imdat ve tesellisi için Zat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam karşı ebediyen minnettar oldum. Yani iman öyle bir hakikattır ki eğer tecessüm etse, cismani hale girse o kişiye küçük bir cennet hükmüne geçebilir diyor Bediüzzaman başka bir dersinde. Yani o kasvetli, sıkıcı ve sıkıntılı hal içinde doğrudan doğruya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam getirdiği İslam, iman, Kur'an ve hidayet nuru o karanlıkları, o kasvet ve sıkıntıyı dağıtmış. Şöyle ki, bakalım nasıl, nasıl dağıtıyor sıkıntıyı. O nazarı gaflet, o mübarek nazeninleri vazifesiz, neticesiz bir mevsimde görünüp, hareketleri neşeden değil, belki güya ademden, yok olup gitmekten ve firaktan, ayrılıktan titreyerek hiçliğe düştüklerini göstermekle, herkes gibi bendeki aşkı beka, ebediyet aşkı ve hubbu mehasin, güzellikleri olan sevgisi, muhabbeti vücut, varlığa olan muhabbet ve şefkat-i cinsiye ve alakayı hayatiye medar olan, vesile olan damarlarıma o derece dokundu ki, o gafletli hal onu tasvir ediyor şu anda. Böyle dünyayı bir manevi cehenneme ve aklı bir tazip aletine, azap verici bir alete çevirdiği sırada Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın beşere getirdiği nur perdeyi kaldırdı, iman nuru. İdam, adem, hiçlik, vazifesizlik, abes, beyhudelik, firak, ayrılık, fanilik yerinde o kabakların her birinin yaprakları adedince hikmetleri ve manaları ve Risale-i Nur'da ispat edildiği gibi üç kısma ayrılan neticeleri ve vazifeleri var diye gösterdi.
Birinci kısım Sani Zülcelal'in, yani Cenab-ı Hakk'ın esmasına, isimlerine bakar. Yani Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu bütün bu sanatlı varlıklar kendi zatlarından ziyade Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerine bakan ciheti var. Şöyle, mesela nasıl bir usta harika bir makineyi yapsa, onu takdir eden herkes o zata maşallah, barikallah deyip alkışlarlar. Öyle de o makine dahi ondan maksut neticeleri tam tamına göstermesiyle lisan haliyle ustasını tebrik eder, alkışlar. Her zihayat, her canlı ve her şey böyle bir makinedir. Ustasını tebriklerle alkışlar. Yani haberlerde yeni böyle bir olaya şahit olduk. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir başarısı olarak dünyada beş devletten birisi olarak kendi uçağını kendi yapan bizim mühendislerimiz, beş bin civarındaki mühendisimiz, bu neydi adı? Kaan denilen bir uçak uzun zamandan beri yapmak için çalışıyorlardı. Ve nihayet piste çıkarıldı. İlk defa tekerlekleri yerden kesilecek. Bütün mühendisler, onun her parçasında emeği olan mühendis kardeşlerimiz, genç kardeşlerimiz heyecanla bir kaza <laughs> olmadan uçak acaba havalanabilecek mi? Havalandığı zaman havada kalıp yoksa düşecek mi? Paniklemesi içerisinde onu herkes gibi izliyorlardı. Ve bir e, pilot da ilk defa böyle bir uçak uçağı uçuracak. Ya ölüm kalım meselesi var. İlk defa deneme yapılıyor. Hatta haberlerde birisi diyor ki hadi bismillah. Öbürü diyor ki hadi aslanım uçağa diyorlar. Biri diyor ki hadi koçum. Yani bizi utandırma anlamında. Ya uçak hakikaten yerden kesildi ve havalandı. on üç dakika havada döndü, durdu, dolaştı. Kazasız belasız yere indi. Ya o uçağın her tarafında emeği bulunan o üç bin tane mühendisten orada bu olayı izleyenler yere indikten sonra hepsi birden koşarak uçağın yanına geldiler. Pilotla <laughs> beraber bu durumu alkışladılar. Yani makinenin o uçağın istediği gibi çalışmasından öyle bir mutluluk duydular ki kimisi birbirine sarılıyor, kimisi gözyaşları içinde ağlaşıyor. Allah Allah!
O makine de işte bizi yapan bu mühendis arkadaşlar böyle kahramanlardır, böyle kabiliyetli insanlardır diye uçak da onları alkışlıyor. Bu yaşandı. Gözlerimizin önünde gerçekleşti. Amerika, ondan sonra Fransa, İngiltere, Çin, bir de Türkiye şu anda yani kendi uçağını yapan e, beş devletten birisi olaraktan Türkiye Cumhuriyeti'nin bir başarısı olarak millet onu alkışlıyor, uçakla yapanları alkışlıyor. Böyle bir durum. Yani Üstad Hazretleri de her canlı, Allah'ın yarattığı her mahluk ustasını yani yaratıcısını Cenab-ı Hakk'ı böyle tebriklerle alkışlar diye Üstadın bu ifade etmesini, bunu ifade etmesi harika bir durum olarak görülüyor diye birinci hikmetini böyle izah etti Üstadımız. İkinci kısım hikmetleri ise zihayatın, bütün canlıların ve zişurun akıl idrak sahiplerinin nazarlarına bakar. Onlara şirin bir mütalagah, birer kitab-ı marifet olur. Manalarını zişurun, şuur sahiplerinin zihinlerinde ve suretlerini kuvve-i hafızalarında ve elvah-ı misaliyede, misal levhalarda ve alemi gaybın defterlerinde daire-i vücutta bırakıp sonra alemi şehadeti terk eder, alemi gayba çekilir. Demek suri bir vücudu bırakır, manevi ve gaybi ve ilmi çok vücutları kazanır. Yani her canlı kendisini gören, izleyen şuur sahipleri sayısınca, yani melekler, mümin insanlar, mümin cinlerin nazarında ve hafızalarında nihayetsiz vücutları bıraktıktan sonra kendi tek vücudunu ölümle kaybeder gider. Ama geride çok vücutları bırakır. Evet, madem Allah var ve ilmi ihata eder, yani Allah'ın ilmi ezelden ebede kadar bütün zamanları ve mekanları, görünen görünmeyen gayb alemlerini, her şeyi kuşatmış vaziyette. Allah'ın ilminin dairesinin dışında kalan hiçbir şey yok ki. O zaman elbette adem, idam, yokluk, hiçlik, mahv, fena, hakikat noktasında ehli imanın dünyasında yoktur. Yaşayıp ölenler ebediyen yok oldu gitti, kayboldu gitti. Böyle bir şey yok. Her şey Allah'ın ilminde mahfuzdur, korunuyor. Ehli imanın nazarında her şey manevi vücutlarını arkada bırakarak gidiyor. Özellikle insanlar ölümle gözden kaybolsa bile ruhları devam ediyor. Kıyametten sonraki mahşer gününde, yeniden diriliş sabahında Allah göz kırpmaktan daha kısa bir zamanda yüz milyarlarca insanın bedenleri bir anda yaratacak. Aynı anda her ruh kendi bedenini Cenab-ı Hak tarafından yerleştirilip aynı anda hepsi birden canlanacak, hayat sahibi olacak. E o zaman bizim dünyamızda fanilik, zeval, idam, adem, yok olup gitmek, mahvolmak böyle bir şey yok. İnananların nazarında yok. Ve kafirlerin dünyaları ademle, yani yoklukla, firakla, ayrılıkla, hiçlikle, fanilikle doludur tabii ya. Onlar Allah'a iman etmedikleri için, ahirette de imanları olmadığından, hiç iman rükünleriyle alakaları olmadığından, her canlı doğar, büyür, bu dünyadan istifadesini eder, ölür, yok olup gider diyor. Nasıl insanlar böyle, hayvanlar da öyle, bitkiler de öyle, dünya da öyle, kainat da öyle. Onun da bir doğumu, ölümü vardır. Ondan sonra her şey yokluğa ve hiçliğe gömülecek. Ebediyen her şey yok olacak diye düşündüklerinden dolayı o insanların alemi yokluk karanlığıyla dopdolu. Eşi öldüğü zaman ebediyen yok oldu diyor. Kendisi öldüğü zaman o da ebediyen yok olacak. Bir daha buluşma da yok onların aleminde. Çoluk çocuğundan da bütün sevgi ebediyen, ebediyen ayrılacak. E böyle düşünen insanlar inançsızlıktan dolayı onların alemleri daha dünyadayken ebedi karanlıklar, yokluklar, boşluklar içerisinde manevi bir cehennem azabını çekiyorlar. İşte bu hakikati umumun lisanında gezen bu gelen darb-ı mesel ders verip der, kimin için Allah var, ona her şey var. Ve kimin için yoksa, kim Allah'ı kabul etmiyorsa, her şey ona yoktur, hiçtir. Ya bir zamanlar madde ezelidir diye bir inanç vardı. Bu kainatın başlangıcı yok, e sonu da yok. Sonsuza kadar bu kainat böyle devam edecek. Öyle düşünülüyordu. Fakat bin dokuz yüz yetmişli yılların başında ortaya atılan ve hala geçerliliğini koruyan Big Bang, büyük patlama teorisinden sonra kainatın bir başlangıcı olduğu ispatlandı. on üç milyar yedi yüz milyon yıl önce kainat diye bir şey yoktu. Her şey sıfır noktasındaydı. Her nasılsa diyorlar, Allah'tan bağımsız gene düşünerek, her nasılsa ilk madde meydana geldi. Sonra büyük bir patlama oldu. Ondan sonra patlamayla o madde kainatın her tarafına dağıldı. İşte kainat dediğimiz bu alem oluştu. Ama entropi denilen bir kaideyle kainat bir yıkıma doğru gidiyor. Kainatın bir ölümü var. Bir son günü var. İşte kıyametten bu kainat harap olacak, her şey yok olacak, yok olup gidecek diyor. Ama semavi dinler öyle demiyor ki. Yani Allah nihayetsiz maksatları için bu kainatı yaratmayı irade etti. Ve kainatın temelinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru var. Çünkü sahabe-i kiram da sormuşlar, ya Resulallah, Allah'ın zatından başka hiçbir şey yokken Allah'ın ilk yarattığı şey neydi diye sormuşlar da buyurmuş ki evvelü mâ halakallahu nuri. Allah'ın ilk yarattığı şey benim nurumdu diyor. İşte o nurdan Allah ilk maddeyi yaratıyor ve sonra bu gördüğümüz kainatı, sürekli genişleyen kainatı yaratıyor. Ve onu biz gittikçe genişletmekteyiz diye Cenab-ı Hak ayet lisanıyla haber veriyor. İlimler de gittikçe genişleyen bir kainatın içindeyiz diye dinin bize verdiği haberi ilmen ispat ediyorlar. E, kainatın bir başlangıcı varsa her başlangıcı olan şeyin bir sonu olur. İşte kıyametle kainat harap edilecek ama onu hiç yoktan yaratan kudret ahiret olarak tekrar dirilteceğini, cennet ve cehennemi halk edeceğini, müminleri cennet, cennetine alırken kafirleri, münafıkları, zındıkları, din Allah düşmanlarını cehenneme dolduracağını haber veriyor şeytanlarla beraber. Onun için bizim için yokluk diye bir şey yok. Ruhlar aleminden başlayan insanın yolculuğu, anne karnından, çocukluktan, gençlikten, ihtiyarlıktan, kabirden, yeniden diriliş mahşerden, sırattan geçen uzun bir yolculuğun yolcularıyız ve cennette inşallah müminlerin yolculuğu noktalanacak. Ebedi saadet ve lezzetlere ve Allah'ın cemalini görmeye müşerref olacaklar diyoruz. Ebedi olarak hayat orada devam edecek. Bu dünyada fani.
Kafirlerin de hayatları, vücutları ebedi ama onlarınki cehennemde devam edecek. Bir daha okuyalım cümleyi. Kimin için Allah var? İnanıyorsa tabii ona her şey var. Ve kimin için yoksa, Allah'ı kabul etmiyorsa her şey ona, ona yoktur. Onun aleminde yoktur, hiçtir. Elhasıl netice-i kelam, nasıl ki iman ölüm vaktinde insanı ebedi, e, idam-ı ebeden, ebedi yok olmaktan kurtarıyor, öyle de herkesin hususi dünyasındahi idamdan, yok olup gitmekten ve hiçlik karanlıklarından kurtarıyor iman denilen sır. Ve küfür inkarcılık ise, hususen küfrü mutlak olsa, mutlak dinsizlik, imansızlık olsa, hem o insanı hem hususi dünyasını ölümle idam edip manevi cehennem zulmetlerine atar. Bu dünyada dahi manevi cehennem karanlığı içerisine yuvarlıyor. Hayatının lezzetlerini acı zehirlere çevirir. Yani daha dünyadayken Allah dinsiz adama, imansız adama cehennemin acılarını çektiriyor. Manevi bir cehennem azabı içerisinde kıvrandırıyor. Çokları ya bu acıyı hissetmemek için içkiye, kumara, eğlenceye kendisini kaptırıyor veya dayanamayıp intiharla hayatına son veriyor. Dayanılacak gibi değil ki. Adım adım idam sehpasına götürülen bir adamın çektiği acıyı dinsizlik, imansızlık insanı daha yaşarken çektiriyor. Bütün bu kıyaslamalardan sonra Bediüzzaman cümlesini şöyle tamamlamış. Hayat-ı dünyeviyeyi, dünya hayatını ahirete tercih edenlerin kulakları çınlasın. Hayatı varsa da yoksa da sadece bu dünya zanneden, ölüm ötesinde hayat olmadığını kabul edenlerin kulakları çınlasın diyor Bediüzzaman. Gelsinler, buna ya bir çare bulsunlar, bu dinsizliğe, imansızlığa veya imana girsinler. Bu dehşetli hasarattan, zarar, ziyan ve hüsrandan kurtulsunlar diye dersini Bediüzzaman böylece tamamlamış oldu. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Duanıza çok muhtaç ve size çok müştak kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.